Eğer hayatınızı doyasıya yaşamanız mümkün olsaydı ilk neyi değiştirmekle işe başlardınız? En güçlü olduğunuz 3 alan nedir? Şu an sizi en çok heyecanlandıran şey nedir? Eğer ideal bir ilişkiniz olsaydı diğerlerinden farklı olacak olan şey ne olurdu? İstediğiniz herhangi bir şeyi yapabilseydiniz ideal kariyeriniz ne olurdu? Hayatınızı ne için yaşıyorsunuz? Yaşam amacınız nedir? Hayatınızda bugüne kadar yaptıklarınızdan neyle anılmak isterdiniz? Hayatınızda nelerin daha fazla olmasını isterdiniz? Hayatınızda nelerin daha az olmasını isterdiniz? Başarısız olmayacağınızı bilseniz şu an ne yapmak istersiniz? Sevdiğiniz şeyler neler? Nefret ettiğiniz şeyler neler? Ölmeden önce yapmak istediğiniz şeylerden biri nedir? Hayatınızın sizin için mükemmel olması için neyi değiştirmeniz gerekir? Gerçekten ama gerçekten ne istiyorsunuz? Bizi harekete geçirecek ilk adım ve sonraki adım nedir? Merhabalar, Seyyah Yaşam Koçu karşınızda. Bugün yaşam koçluğu ile ilgili konuşacağız. Öncesinde yaşam koçluğu nedir? Yaşam koçu kimdir'i konuşmuştuk ve yaşam koçuna neden ihtiyaç duyarızı konuşmuştuk. Bugün yaşam koçluğunda güçlü sorular neden bu kadar önemli? Bunun üstüne konuşacağız. Hazırsanız başlıyoruz. Hülya Kabaş, Güçlü Soru Sorma Sanatı kitabında alacağınız cevapları soracağınız sorular belirler diyor. Ve ekliyor, dünyamızı soruların cesareti ve yanıtlarımızın derinliği anlamlı kılar diyor. Ben de bu videoya onun alıntısıyla başlamak istedim. Evet, sorular çok önemli. Özellikle yaşam koçluğunda hayati bir önem taşıyor. Soru sormak yaşam koçluğu mesleğinin adeta mihenk taşı diyebiliriz. Çok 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 önemli. Yaşam koçumuz danışanına sorular sorar ve sorduğu sorularla danışanı adeta nehir yatağında kendi ezgisiyle bir yolculuğa çıkarır. Danışman soruları sorar ama ve lakin asıl olayı deneyimleyen kişi danışandır. Şimdi bir kere şunda hemfikir olmamız gerekiyor. Danışman değişimi yaratamaz. Danışman değişimin yaratıcısı değildir. Danışman değişimin kolaylaştırıcısıdır. Bu noktada değişimi başlatacak olan kişi yine sensin. Sen kendinde olacak olan değişimi yine kendin yaratacaksın. Başkasından senin sorumluluğunu almayı bekleyemezsin. Sorumluluğu avuçlarına alacak kişi sensin. Ve sen kendi değişiminin yaratıcısı olacaksın. Ve kendi değişimini kendin başlatacaksın. Danışman bulduğu güçlü sorularla sana yol gösterecek, seni yönlendirmeyecek, seni yargılamayacak, sana tavsiye vermeyecek. Sadece ve sadece güçlü sorular soracak ve gözlem yapacaktır. Güçlü sorular sormak Neden bu kadar önemli? Çünkü beyin bir soru sorulduğunda o konu üzerine eğilme özelliğine sahiptir. Beyin an içinde direkt olarak düşünür ve yorum yapar. Mesela şu an ben sana beyaz ayı düşünme desem ne düşünürsün? Beyaz ayı değil mi? Bu da yine aynı bu şekilde. Danışman bir soru sorduğunda danışan tamamen o konu üzerinde bir düşünme sürecine giriyor ve anda oluyor. Danışanlar kendileri hakkında düşünüyorlar ve böyle olduğunda kendin hakkında düşünmek sana kendin hakkında belki bilmediğin bir şeyi, belki bildiğin ama farkına varmadığın bir şeyi anlama olanağı sağlıyor. Evet, biraz önce yağmur yağmaya başladı. Yağmur yağarken sesim nasıl geliyor onu bilmiyorum şu anda. Onu test etmiş olacağız. Danışman olarak sorduğumuz sorular danışanımızı düşünmeye teşvik ettiği için yaşam koçluğu mesleğinde soru sormak çok önemli. Soru sormak danışanın harekete geçmesini teşvik eder. Bir yerde okumuştum bunu. Araştırmalara göre insanlara anket uygulanıyor ve o ankette bazı sorular var. Mesela diyorlar ki son 6 ay içinde araba almayı düşünüyor musunuz? Ve araba satın alma fiyatları son 6 ay içinde %25 artıyor. Aynısını buzdolabı için ya da çamaşır makinesi için düşünebiliriz. Ya da başka bir şey için. İnsanlar karşılaştıkları sorularla birlikte bir düşünme sürecine giriyorlar ve düşünme sürecinde aslında akıllarında yoksa bile ya da varsa ama çok küçük bir ihtimalse bile bu gerçekleşebiliyor. Ve bazen bir konuda aslında içten içe biliyorsun ne yapman gerekeni ama harekete geçmiyorsun ya da geçmek istemiyorsun. Ve böyle olduğunda sen danışmanın sorduğu sorularla tamamen olayın içine giriyorsun, müdahil oluyorsun ve harekete geçiyorsun. Bu çok önemli. Danışmanın soruları seni o konuda bir şeyler yapmaya, yaratmaya teşvik ediyor. Şimdi burada açık konuşmak gerekiyor. Ben kendi hayat perspektifime sahibim. Sen kendi hayat perspektifine sahipsin. Hiç kimse yaşanılan hayatın uzmanı değil, değil mi? Böyle baktığımızda ben tavsiye versem kim uyacak? Yani şöyle bakıyoruz geçmişe ve insanlığa. Tavsiye vererek kimseye bir şey öğretemezsin. Ya ben şuraya gelirim, bunu yap, bunu yap, şöyle hayat yaşayacaksın, böyle hayat yaşayacaksın. Mutlu olmanın 7 kuralı, işte şu bu yazarım ve gerçekten çok çok iyi bir görüntüleme alabilirim. Çok iyi bir takipçi sayısı edinebilirim. Çok fazla izlenebilirim. Ama benim böyle bir amacım yok.
Ben sadece ve sadece kendime ve sana iyi gelmek istiyorum. Sen kendi hayatını herkesten iyi biliyorsun. Ben benim hayatımı herkesten iyi biliyorum. Bu yüzden tavsiye vermeyi, tavsiye almayı, yönlendirmeyi unutuyoruz. Burada önemli olan sadece ve sadece sorulacak olan sorularla verilecek olan cevaplar. Ve birçok şeyi, kendin hakkında birçok şeyi öğrenmenin en güzel, en iyi, en verimli yolu da danışmanının sana sorular sorması ve senin cevaplarını alması, gözlemlemesidir. Geçen sene 1 Nisan tarihinde Likya yolunu yürüdüm. Ve Likya yolunu yürürken bir ses kaydı aldım orada. Belki ileride ses kaydını yayınlayabilirim. Güzel bir konuşma yaptım ormanın ortasında yürürken. Ses kaydına geleceğim. Ses kaydının içeriği şu. Ben o an bir patika yürüyordum ve o dönemde orada bir koşu yarışı vardı. Gece de koşu yapılacağı için her tarafı ışıklı şeritler bağlamışlardı ve çok ilginç bir nokta vardı. Ben aşağıdan yukarı giderken ışıklı şeritlerin hepsini görüyordum ama ve lakin Tahtalı Dağı'na çıktıktan sonra Tahtalı Dağı'ndan inerken ışıklı şeritlerin hiçbirini doğru şekilde göremedim. Çünkü onlar benim baktığım perspektiften gözükmüyorlardı. Işıklı şeritler Tahtalı Dağı'na çıkmak için yapılmışlardı ve bense Tahtalı Dağı'ndan aşağı iniyordum. Benim bakış açıma çok ters bir şekilde konumlanmışlardı. Bu yüzden onları göremedim. Bazen bulunduğumuz açıdan, bulunduğumuz perspektiften olayları göremiyoruz, anlamlandıramıyoruz. Böyle bir durumda kendimizi gerçekten kötü hissediyoruz. Bulunduğumuz ana yapışmış, kendimizi hareket edemez bir halde buluyoruz ve böyle bir durumda karşımızda farklı bir göz, deneyimli, eğitimli bir göz bize güçlü sorular soracak, bizi gözlemleyecek, bize aslında farklı bir bakış açısı sağlayacak göz bize çok yardımcı olacaktır. Aslında kısaca şu şekilde söyleyebiliriz. Yaşam koçunun güçlü soruları bizi kendi cevabımıza götürür. Ve bu da aslında bizim ihtiyacımız olan şeydir. Danışmanın soru sorması, danışanın belleğinde bulunan bilinç dışı bölümlerdeki boşlukların doldurulmasını sağlar. Danışan düşünme sürecinden sonra kendi cevabını bulur. Yeniden gelecek olan bir soruyla tekrardan düşünme sürecine girer ve tekrardan cevabını bulur ve seans o yolda ilerler. Biz seansımızda ne yapıyoruz? Az konuşuyoruz, öz konuşuyoruz, çokça dinliyoruz, çok güçlü sorular soruyoruz. Aslında bunlar iyi yaşam koçu olmanın başlıca öğeleridir. Aslında zaten iyi bir şekilde dinlemeden güzel ve güçlü sorular soramazsın. O yüzden önce iyi bir şekilde dinlemeliyiz ki çok güçlü sorular yaratabilelim. Ve böylece soru sorma süreci başarıyla gerçekleşir. Soru sorma Bireyin içindeki düşünme arzusunu doğurur. Birey düşünür ve düşünme süreci bireyin harekete geçme eylemini hızlandırır. Düşünme arzusunda olan birey düşünme sürecine girdiğinde aslında harekete geçmek için sadece bir kıvılcım bekliyordur. Ve harekete geçmek için bir kıvılcım bekleyen birey ilk sorunun ardından gelen ikinci soruyla aslında o kıvılcımı yakalamış olur ve birey gideceği yolda atacağı adımı seçmiş olur. Bugün yaşam koçluğunda güçlü soru sormanın ne kadar önemli olduğu üzerine konuştuk. Haftaya bambaşka bir konuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.